بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا بكم في هذه الحلقة.
Bu bölümde karga İsrail bayrağını koparıp yere atıyor.
الإسرائيلي وإلقائه أرضا.
Bununla ilgili videolar sosyal medya platformlarında gezinip duruyor. İsrail yetkilileri diyorlar ki bu yüce Allah'tan bize mesaj mı, devletimizin sonu mu geliyor? Özellikle Kur'an'daki kıssada Allah'ın kargayı Adem'in iki oğluna ibret için göndermesinden dolayı. Buyurun gelin başlayalım ve görelim. Önce şu sahneyi izleyelim. Bu videoda göreceğiz ki bu çekimi yapan İsrailli. Her ne kadar karganın orayı terk etmesi için çabalasa da başarılı olamıyor ve çekimini yapıyor. Karga bayrağı koparıp yere atmakta ısrarcı ve yapıyor da.
עזוב את הדגל!
הלו! הלו, אדוני!
עורב!
היי, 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 היי!
אנרכיסט! הלו!
מה זה?
עזוב את הדגל, בחייאת! אני בשוק.
לא, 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 לא!
עורב! עורב, מה? אני בהלם. אני בשוק.